Sistemi Kandır Part on bir. Eğer daha önce bir park cezası yediyseniz o kağıdı saklayın. Yemediyseniz de ona benzer bir kağıt alın. Ve park ettiğiniz yerde camınızın sileceğine koyun onu. Artık ceza yemeyeceksin. İnşallah. Sinemada bildiğiniz üzere görevliler biletleri hep yan yana koltuklara verirler. Yok arada bir boşluk bırakamayız falan derler. Eğer siz başkalarıyla aranızda en azından bir koltuk boşluk kalsın istiyorsanız giderken su götürün. Hemen yanınızdaki koltuğa birazcık dökün. Eğer birisi oraya oturmaya gelirse burası ıslanmış, isterseniz gidin biletinizi değiştirin deyin. Ve artık rahatsınız. Eğer bir cesedi gömerek saklamanız gerekiyorsa iki kat derin kazın. Ortalarına bir yere büyük bir hayvan ölüsü koyun. Bir geyik olabilir, büyük bir köpek olabilir, bilmiyorum. Böylece orası bulunur ve kazılırsa hayvana geldiklerinde duracaklar ve cesedi bulamayacaklar. Hiç kimseye çok fazla ilgi ve sevgi göstermeyin. Neden mi? Çünkü bedava olan bir şeyi küçümsemek insanın doğasında var. Ben de bu bilgileri size bedava veriyorum ama siz beni küçümsemeyin. Takip edin, like atın, bir şey yapın. O zamana kadar abi sistemi kandır nerede abi, kuruduk hadi artık dediniz. Belki de demediniz ama yine de alın size sistemi kandır part on iki. Arabanızın arka camına dikkat bebek var yazan sarı işaretlerden yapıştırın. Bebek olup olmaması fark etmez. Herhangi bir kaza ya da acil durum anında itfaiye önce sizin arabanıza gelecek. Okulu ya da patronunuzu arayıp ben bugün işe gelemeyeceğim, hastayım demeyin. Şu anda anlatamayacağım ailevi problemlerimiz var, çözmeye çalışıyoruz deyin, yeterli olacaktır. Eğer kaybolan bir eşyanızı arıyorsanız etrafı sağdan sola doğru tarayın. Gözleriniz okuduğunuz yönde bir şeyleri ararken atlayabilir. O yüzden tersi yönde arayın. Eğer bir ortamda birisi sizi mi kesiyor diye emin olmak istiyorsanız o kişiye sizin önünüzü görebilecek şekilde dönün. Sonra da saatinize bakın. Saatiniz olmasa bile bakın. En olmadı telefonunuza bakın. Sonra da saati göstererek kafanızı sallayın ya da saati görünce şaşırmış gibi yapın. Eğer o kişi sizi kesiyorsa yüzde yüz o da saate bakmak isteyecektir. Siz de böylece emin olmuş olacaksınız. Rastgele bir restorana gidin ve yemek yiyen birine yaklaşın. Gözlerini kapatıp aklından bir kart düşünmesini söyleyin. O sırada önündeki yemekten yiyebildiğinizi yiyin ya da alabildiğinizi alın, kaçın. Yorumlarda sürekli sistemi kandır part on üç. Soğan soyarken ağlamamak için bir sürü yöntem var. Alın size bir tane daha. Soğanı doğramadan on dakika önce buzluğa atın. Çıkardığınızda soğanın suyu donmuş olacaktır. Ve siz doğrarken üç dört dakikalık bir süreniz olacak. Bazı mekanlarda Wi-Fi sadece belirli bir süre içinde erişilebilir olur. Süreniz bitince telefonunuzdaki çerezleri silin ve tekrar bağlanın. Eğer karşınızda susmayan birisi varsa o konuşurken yere bir şey atın ve attığınız şeyi almaya eğilirken sözünü kesin. Sonrasında isterseniz konuşmayı bitirin ya da siz konuşmaya devam edin. Kaldırımda yürürken karşıdan üçlü dörtlü kalabalık bir grup geliyorsa ve sana yol vermelerini istiyorsan yavaşla. Onlardan yavaş olursan sana kesinlikle yol vereceklerdir. Gece tuvalete kalktığınız zaman işinizi bir gözünüz kapalı halledin. Sonra tuvaletin ışığını kapatıp karanlıkta yatağına giderken kapattığın yol gözünü aç. Bu gözünüz karanlığa alışkın olduğu için önünüzü görebileceksiniz. İnsanlardan daha fazla bilgi almak istiyorsanız ilgili bir soru sorun ve susun. Siz sustukça daha da detay inecekler ve emin olun gerekenden fazlasını söyleyecekler. Önceki bölümleri oynatma listesinden izleyebilirsin. Sonraki bölümler için de takipte kalabilirsin. O zamana kadar Sistemi Kandır yeni bölüme hoş geldiniz. Eğer yağmurlu bir mevsimdeyseniz ve o gün de şemsiyenizi unuttuysanız yakındaki bir kafe ya da bir dükkana gidin ve geçen gün burada şemsiyemi unuttum deyin. Eğer varsa unutulanlardan birini size verebilirler. Bazı otoparklarda bu anlatacağımı deneyebilirsiniz. Normal bir şekilde biletinizi alıp girin içeri. İçeride üç dört saat bırakın arabanızı. Ondan sonra arabanızı almaya giderken yürüyerek bilet alma yerinden bir bilet daha alın. Ve o ikinci aldığınız biletle çıkın. üç saat yerine sadece giriş ücretini ödeyeceksin, hatta belki bedava bile olabilir. Musluklarınızdan eskisi gibi su akmıyorsa bataryaları sökün ve sirkede bekletin. Yeni gibi olacaklardır. Okulda öğretmenlerinizle resmi değil arkadaş gibi olmaya çalışın. Böylece bir sıkıntınız olduğunda sizinle daha iyi ilgileneceklerdir. Başkasına telefonunuza bir fotoğraf gösterirken hemen diğer fotoğraflara geçmesi çok sinir bozucu değil mi? Eğer bunu istemiyorsanız telefonu verirken fotoğrafı birazcık büyütün de verin. Böylece yana kaydırdığı zaman diğer resimlere geçmeyecek. Bilgisayarınızda yanlışlıkla bir sekmeyi kapattıysanız üzülmeyin. C T R L Shift T yapın. Böylece kapanan o sekme tekrar açılacaktır. Yurt dışında bir tatile gideceksin, her şey tamam ama geri dönüş biletini almaya paran yok. Hiç dert etme. Tek yön gidiş al, tatilini yap ve vizenin bitmesini bekle. Vizen bittikten sonra da seni sınır dışı edecekler. Ülkene bedava dönmüş olacaksın. Eğer bana destek olmak istersen gidip Instagram'dan takip etmen yeterli olacaktır. O zamana kadar Sistemi Kandır yeni bölüme hoş geldiniz. Kredi kartınızın üstüne şifreniz olmayan rastgele dört rakamı stickerla yapıştırabilirsiniz. Böylece eğer kart çalınır ya da kaybolursa üçüncü denemeden sonra bloke olacaktır. İçiniz de rahat olacak. Bir kavgaya girmeden önce yumruklarınızı öksürün ve hapşurun. Böylece bir yandan da zehir hasarı verebilirsiniz. Topluma açık tuvaletlerde hep kapıya en yakın olanı tercih ederim. Çünkü insanlar genelde işlerini kapıdan uzak olan tarafta halletmeye eğilimlidir. Yani kapıya yakın olan yerler daha temiz olur. Bitmiş bir pili yere atarsan sekecektir ama bitmemişse sekmeyecektir. Bu dolu. Bu da boş. Çok trafik ışığı olan bir yoldaysan eğer o yolun hız limitiyle gidersen hep yeşil ışığa denk geleceksin. Ama trafik yoksa, hap içiyorsanız eğer hap kapsül değilse başınızı yukarı kaldırın. Çünkü içtiğiniz suyla birlikte hap batacaktır. Eğer kapsülse başınızı aşağı in. Çünkü içtiğiniz suda hap yüzecektir ve içmeniz bu şekilde daha kolay olacaktır. Ben hiç rüya görmüyorum, en azından hiç hatırlamıyorum diyorsanız uyumadan önce elma suyu için. Böylece oldukça kalıcı rüyalar göreceksiniz. Daha fazla Sistemi Kandır isterseniz beğenip takip etmeye niyet edebilirsiniz. O zamana kadar